Bütün çokgenlerin kenar sayısı ne olursa olsun dış açıları toplamı mutlaka ne olacak? 360 derece olacak. Şimdi 3 tane dış açı olsun ki toplamları 360 olsun. Yani şurayı bilmiyoruz. Burayı da ne diyelim? Alfa diyelim. O zaman alfa artı 105 ile 112'yi topladığımızda 217 olacak. 217 kime eşit? 360'a eşit. O zaman 217'yi karşı tarafa attık. Çıkartalım. Burası 3 olacak. Burası 4 olacak. Burası 1 olacak. Demek ki alfamız buradan 143 gelmiş olacak. Doğrusal olduğu için iç açımız ne olur? Bakın x'imiz daha doğrusu 180'den 143 çıkarmış olacağız. Yani bu da bize bakın burası 7 olacak. Burası 3 olacak. 37 cevabını vermiş olacak. Şimdi verilmeyen açılarımızda, verilen açılarımızda mutlaka yerine yazmak zorundayız. Mesela eşit olan açılar verilmiş. Buraya alfa diyelim. Buraya da alfa diyelim. Mesela buraya da ne diyelim? X diyelim. Şimdi üçgenin açılar sorusu çözüyorsak 2 için bir dışa eşit olduğunu, yani iki tane iç açının toplamının kendisine komşu olmayan dış açıya eşit olduğunu çok iyi bilmemiz lazım. O zaman x ile alfanın toplamı şuradaki açıya eşit. Peki buradaki açı 110'un bütünleri mi? Evet, yani 70 olmuş olacak. Demek ki x artı alfamız ne olacak? 70 olacak. Zaten bizden istenilen kısım ABC açısı, o da x artı alfa, yani 70 olarak bulmuş olacağız. Şimdi AB AC'ye eşittir. Tamam. BE ise EC'ye eşitmiş. Bakın BE EC'ye eşitmiş. Dikkat. Bu bize tanıdık geliyor. Şimdi BE EC'ye eşit. Daki yani diklik değil mi? Açıortay, kenarortay. O zaman demek ki bir ikizkenar üçgenin tepesi varmış ki demek ki buradan bir dikme iniyormuş. Tabanı iki eş parçaya bölüyormuş ve buna biz ikizkenar üçgen diyormuşuz. Bu birincisi. Şimdi devam edelim. AD ile BD birbirine eşitmiş. Yani buradaki AD uzunluğu ile BD uzunluğu birbirine eşitmiş. Tamam, güzel. En son kullanacağız. Şimdi AE uzunluğu ile ED uzunluğu birbirine eşitmiş. Şöyle yapalım. Şurasıyla bakın şurası birbirine eşitmiş. O zaman şuradaki açımız nedir? 90 ile 70'i toplarsak 160. 180'e çıkardığımızda 20. İki eş parçaya böldüğümüzde demek ki burası 10 olacak. Burası da aynı zamanda 10 olmuş olacak. Burası bu şekilde bulunmuş oldu. Peki burası x ise ikiz kenardan dolayı burası nedir? X'tir. Bunu da yazalım. Şimdi şöyle yapacağız.
AE ile ED eşitmiş. Bunu kullandık. Bunu kullandık. Bu bitti. AB ile AC eşit. Bunu kullandık. Bu da gitti. AD ile BD eşitmiş. Dikkat. Şimdi AD uzunluğu neresi? Bakın şurası. AD uzunluğu bulduk. Peki BD uzunluğu neresi? Bakın şurası. Şöyle yapalım. Bunlar birbirine eşitmiş. Bunun tepe açısı nedir? 30'dur. 180'den 30 çıkardığımızda 150. İki eş parçaya böldüğümüzde ne anlayacağız? 75, 75. Şimdi o zaman burası 75 ise tamamı. Onu burada. Buraya kaç kalacak? 65 kalmış olacak. Aynı zamanda burası da nedir? 65'tir çünkü açıortaydır. Yani şuranın tamamı 65. O zaman 65 burada var. Bakın dikkat. 65 şu boyadığım yerde. Bir de 90 burada var. Ne oldu? 155. Şurayı nasıl buluruz? 180'den 155 çıkardığımızdaki cevap aslında x'i vermiş olacak. Burası 5 olacak. Burası 2 olacak. Demek ki doğru cevabımız E seçeneği olmuş olacak. Şimdi AB uzunluğuyla AD uzunluğu birbirine eşitmiş. Hemen şöyle göstermeye çalışalım. Bakın buradaki AB uzunluğu ile buradaki AB uzunluğuyla AD uzunluğu, şuradaki AD uzunluğu birbirine eşitmiş. Şimdi 50'yi de vermiş, her şeyi vermiş. Tamam o zaman. Şimdi iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açı eşittir. Yani burası 50. Burası kaç olursa burası 90 olmuş. O zaman demek ki 50 ile biz 40'ı topladığımızda buradaki dış açıyı vermiş. Şimdi ikizkenar üçgenin tepe açısı 40 ise o zaman tabanlar ne olur? 180'den 40 çıkardığımızda 142'ye böldüğümüzde burası 70 olacak. Aynı zamanda burası da 70 olmuş olacak. Peki şimdi kimler eşit? Şuradaki AD ile buradaki AB eşitse, yani burası 70 ise burası da ne olacak? 70 olmuş olacak. 40'ı buradaysa buraya kaç kalacak? 30 kalacak. Doğru seçenek C. Şimdi verilen açıortaya isim verelim. Mesela burası alfa olsun, burası da alfa olsun. İki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açı eşittir. Yani burası 90 artı alfayı y olarak bulmuş olacağız. Şurası 90 derece, burası x derece, burası da alfa derece ise o zaman şöyle yapacağız. 90 artı x artı alfa eşittir 180. Bunu karşı tarafa attığımızda ne olacak? X artı alfa eşittir 90 olacak. Bizden x artı y'yi istiyor. O zaman şu ikisini, bakın şu ikisini toplayabilir miyiz? Şöyle yapalım. X artı y'yi istediği için alfayı yalnız bırakalım. Mesela burada karşı tarafa attığımızda burası 90 eksi x olacak. Yukarıda alfa gördüğüm yere yazalım. Şimdi 90'ımız var zaten. Hemen buraya 90 eksi x yazıyorum. Buradaki alfa yerine. Sonra kime eşitliyorum? Y'ye. Bunu karşı tarafa alırsak x artı y 90 artı 90 olan 180'e eşit olmuş.
Şimdi burada açıortayın bulunduğu yere harf verelim. Mesela burası A olsun, burası da A olacak. Şimdi bu ikizkenar üçgense burası da A olmuş olacak. İki tane açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açı eşit. Burası 2A olacak. İkizkenardan burası da 2A olmuş olacak. Peki iki tane açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açı eşittir. O zaman demek ki 4A kime eşit olacak? A artı 105'e eşit olacak. Bunu sol tarafa aldığımızda 3A eşittir. Burası 105 olacak. Her tarafı 3'e böldüğümüzde burası ne olacak? 35 olacak. Peki biz ne istiyor bizden? X'i istiyor. O zaman burası 35'tir. Burası tamamıyla ne oldu? 70 oldu. O zaman 70 ile 35'i topladığımızda 105 olacak. 180'den çıkardığımızda bakın şöyle 180'den 105 çıkardığımızda burası 75 olacak. Doğru seçenek C. Şimdi açıortayımız var. O zaman açıortayımızı hemen şöyle bir isim verelim. Burası B ise burası da B olmuş olsun. Şimdi DCA açısıyla bakın DCA açısı neresi? Şurası. Bunları zaten vermiş. BB demiştik ona. CAB açısı, dikkat, CAB açısı şuradaki tek çizgi. EBC açısı, EBC açısı da bakın şuradaki tek çizgi. Bunlar eşitmiş. Bunlara da şöyle A diyelim. Buraya da A diyelim. Peki bu A ile B'nin toplamı buradaki x'i vermeyecek mi? Evet, verecek. Demek ki x'imiz A artı B'ye eşit olacak. Peki şöyle yapalım. Bununla bunun ve bunun toplamı 180 derece. O zaman demek ki iki tane B'nin ve iki tane A'nın bir de artı 20'nin toplamı neymiş? 180 derece. Üçgenin iç açılar toplamı. 20'yi karşı tarafa gönderdiğimizde iki parantezinde A artı B kime eşit? 160'a eşit. Her tarafı tekrar 2'ye böldüğümüzde A artı B ne olacak? 80 olacak. Demek ki A artı B x eşit olduğu için A artı B'yi 80 bulduk. Doğru cevap. Şimdi mutlaka üçgenli açılarla ilgili soru çözüyorsanız iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıyı unutmayacağız. Mesela bak 65 ile neyi toplar isem burası 100 olur. Neyi toplayacağım? Tabii ki de 35'i toplayacağım. Burası mutlaka 35 olacak. Aynı şekilde bakın 35 ile 90'ı topladığımda buradaki dış açıyı verecek. O zaman demek ki buradaki x'imiz ne olacak? 125 olmuş olacak. Yani iki tane iç açının toplamının dış açıya eşit olduğunu bildiğimiz anda olay bitmiş olacak.
Verilen eşit olan açılara isim verelim. Mesela burası alfa ise burası da alfadır. Mesela burası beta ise burası da beta olmuş olsun. İki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açıya eşitti. Demek ki beta ile 85'in toplamı burayı vermiş olacak. Demek ki burası da beta artı 85 olmuş olacak. Peki aynı şekilde alfa ile 80'in toplamı kimi verecek? Beta artı 85'i verecek. O zaman demek ki alfa artı 80 eşittir kime? Beta artı 85'e. Bunu sol tarafa aldığımızda, bunu sağ tarafa aldığımızda alfa eksi beta ne olacakmış? 5 olacakmış. Peki başka ne düşünebiliriz? Onu hesaplamaya çalışalım. Buradaki dikkat ederseniz üçgenin iç açılar toplamı kaç derece? 180 derece. Toplayalım. 2 tane betamız var. Bir tane alfamız var. Bir tane 85'imiz var. Eşittir. Burası 180. Bunu karşı tarafa gönderdik. Yani 180'den 85 çıkardığımızda burası 95 olacak. Demek ki 2 tane beta artı alfa neye eşit? 95'e eşit. Bizden x'i istiyor. X'imiz de beta artı 85'ti. O zaman burayı eksiyle çarpalım. Ve taraf tarafa toplayalım. Alfalar gider. 3 tane beta. Bak taraf tarafa bunları topluyorum. Alfamız gitti. 95'ten 5 çıkardığımızda 90 olmuş olacak şurası. Her tarafı 3'e böldüğümüzde betamız buradan 30 gelmiş olacak. Peki x'imiz kime eşitti? 85 artı beta'ya eşitti. Beta'yı kaç bulduk? 30 bulduk. 85'ten 30'u topladığımızda 115 cevabını bulduk. Şimdi verilen eşit olan açılara isim verelim. Mesela burası A ise burası da A'dır. Burası B ise burası da B'dir. Şimdi şurası doğrusal olduğu için bunlar 180'e eşit. Yani iki parantezinde A artı B'nin toplamı 180'e eşit. Buradan A artı B ne olacak? 90 olacak. Bunu yazdık. Peki dikkat edersek B ile 65'in toplamı kendisine komşu olmayan kime eşit? Şuradaki dış açıya eşittir. Veya şunu düşünebiliriz. Bakın şuradaki A artı B ile değil mi? Buradaki 65'in ve buradaki x'in toplamı 180'e eşit. Zaten A artı B'yi kaç olarak bulduk? 90. 90'dan 65'i toplarsak 155. Peki biz 180'den 155 çıkardığımızda kimi bulmuş olacağız? Şuradaki x'i bulacağız. Çıkartalım. Burası 5 olacak. Burası 2 olacak. Demek ki doğru cevabımız B seçeneği olacak.
Şimdi ABC açısı ACB açısından büyükmüş. Yani x'imiz y'den büyükmüş. Tamamdır. Şimdi şuradaki açıortaya isim verelim. Burası A ise burası da A'dır. Demek ki x ile A'yı topladığımızda burayı vermiş olacak. Yani iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açı eşittir. O zaman x artı A eşittir 110 olacak. Aynı şekilde burası kaçtır? Doğrusaldan dolayı 70'tir değil mi? Aynı mantık. Bakın şuradaki üçgende iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan dış açı eşittir. Yani y artı a'mız kime eşit? 70'e eşit. Her iki tarafı bakın eksiyle çarpıyorum ve taraf tarafa topluyorum. Buradan a'lar gider. O zaman x eksi y kime eşit olacak buradan? 110'dan 70 çıkardığımızda 40'a eşit olacak. O zaman demek ki doğru seçenek E seçeneği olacak. Verilen eşit olan açılara isim verelim. Burası A'dır, burası da A'dır. Bunları vermiş. Bakın burasına ne diyelim? B diyelim. Burası da C diyelim. Şimdi demek ki B ile C'nin farkını vermiş 70. İki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan kime eşit? Dış açıya eşit. Yani buradan A artı X'imiz kime eşit? B'ye. Geniş olarak tüm açıya bakarsak C ile X'in toplamı kendisine komşu olmayan A'ya eşit. Demek ki burası da C artı X'in toplamı A'ya eşit. Taraf tarafa topladığımızda A artı C artı 2x eşittir ne olacak? A artı B olacak. Bunlar zaten gitti. C'yi karşı tarafa gönderirsek B eksi C olacak eşittir 2x. Zaten bunu soruda vermiş 70 diye. 70 eşittir 2x ise x'imiz buradan ne gelecek? 35 gelecek. Doğru seçenek.